Merhaba hanımlar, Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size çok güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Modelimiz gerçekten çıtı pıtı, her yazmaya yakışabilecek bir model arkadaşlar. Rengarenk yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hanımlar, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup her gün yüklediğim iğne oyası modellerinden faydalanabilirsiniz. Örnek arıyorsanız eğer zili aktif hale getirirseniz de arkadaşlar yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hanımlar, hemen yapım aşamalarına geçelim örneğimizin. Ara model olarak şöyle bir model tercih ettim. Gayet güzel, çok güzel oluyor. Bunu yapılışını birlikte yapacağız arkadaşlar. İsterseniz, isterseniz değil, mutlaka ilk önce zürafasını geçirmeniz gerekiyor. Çünkü bakın burada aralarda atlayarak getiriyoruz örneğimizin ara modellerini. İlk önce zürafasını çekiyoruz. Daha sonra örneğimizin ara modelini uygularken daha sonradan çiçeklerini yapacağız arkadaşlar. Örneğimin yapım aşamalarında bakın şöyle iplerim var. Şöyle göstereyim. İlk önce bu suni ipek ip kullandım arkadaşlar. Oyalı marka suni ipek ip. 473 numaralı ipim. Şöyle bir eflatun rengim var. Ve şöyle bir pembe rengim var. Bu kamerada çıktığı gibi değil arkadaşlar. Çok daha böyle pembe. Burada daha farklı geliyor. Pembe rengimiz. Hemen örneğimizin yapım aşamalarına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, siz ara modelini istediğiniz kadar tabii ki uzatabilirsiniz. Bakın şöyle aralığını siz kendiniz eğer dışarı yapıyorsanız fiyatına göre ayarlarsınız artık. Çok güzel, çıtı pıtı, sizi hiç yormayacak bir model olacak. Şimdi hemen birer tane zürafa atlayarak örneğimizi bitirdikten sonra, ara modelimizi bitirdikten sonra 4 tane zürafa yaptım. 4. zürafamdan sonra bir tane zürafa atlıyorum ve hemen bir tane yuva oluşturuyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Daha sonra bakın şuraya tekrardan bu zürafamı batıyorum. Şöyle biraz daha şöyle yapalım. Tekrardan bunun içine giriyorum. Buraya bir yaprak yapacağım arkadaşlar. Evet. Buraya şimdi arkadaşlar 4 tane küçük pırpır yapıyorum. 1 2 3 4. pırpırımı da yaptım. Hemen başa ipimi alıyorum ve her birinin üzerine tekrardan zürafalarımı yapıp sona kadar geleceğim arkadaşlar.
Tekrardan ipimi başa alıyorum. Evet, evet. Şimdi arkadaşlar tekrardan zürafamı yaptım. İkinci zürafamı da yaptım. Başa geliyorum. Şimdi son bir tane kaldı zürafam. Ve en tepe noktasına geliyorum. Çift ip doluyorum. Ben burada şimdi bu ipimi keseceğim arkadaşlar. Ama dilerseniz daha çabuk hızlı hızlı yapmak istiyorum derseniz bunu kesmeden direkt aşağıya da inebilirsiniz. Örneğimiz böyle. Şimdi tekrardan kestikten sonra ipimi tekrar bağlıyorum. Bakın buraya. Aynı yuvanın içerisine ipimi bağlıyorum. Bu dönen ipimin üzerine bir tane pırpır yapıyorum şimdi. Şimdi sırada çiçeğimizin dalını yapmaya geldi arkadaşlar. Yukarıya çıkıyoruz. Şimdi bu uzattığım ipi keseyim. Aynı pırpırımın içerisine arkadaşlar bir tane daha yapıyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve çiçeğimi yapmak için buraya bir yuvarlak pırpır yapıyorum arkadaşlar. Çiçeğimi bunun içine yapacağım. Şimdi aşağıya iniyorum tekrardan. En aşağıya iniyorum. Bakın yaprağımı ve dalını bitirdim. Şimdi buraya giriyorum tekrardan. Ve zürafalarımın yapımına devam ediyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 çift dolayarak yapıyorum. 5.'yi de yaptım. Şimdi ara modelim için geriye geliyorum. İçine iki tane pırpır yapıyorum arkadaşlar yuvamın içerisine.
Şöyle pırpırımı yaptım. Evet, pırpırımı yaptım. Tekrardan arkadaşlar en baştaki pırpırımı geliyorum. Diğer pırpırıma geçiyorum. Bir zürafa yapıyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Bakın şöyle küçük bir badem yaptık. Bir tane atlayarak diğerine geçiş yapıyorum arkadaşlar. Diğer zürafaya geçiş yapıyorum. Ara modelimiz de böyle arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar ara modellerini sıklaştırabilirsiniz ya da arasını açabilirsiniz. Fiyat veriyorsanız eğer verdiğiniz fiyata göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ara modelimiz de böyle çok kolay arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan ipimi değiştireyim ve çiçeğimi geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar örneğimiz çok kolay demiştim ya. Şimdi ikinci aşamasına geçiyoruz. Bakın burada bir yuvarlağımız vardı, pırpırımız vardı. Hemen içine, pırpırımın içerisine ipimi bağlıyorum. Düğümlediğim ipimin üzerine hemen bir tane pırpır yapıyorum. Buradaki işlemimiz de çok kolay. Arkadaşlar küçük bir pırpır yaptım. Yukarıya çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Bir sinek kanadı oluşturuyorum. Küçük bir sinek kanadı arkadaşlar. Hemen yürüttüğüm ipimi şöyle kesiyorum dibinden. Tekrardan bir pırpır ve sinek kanadına dönüştüreceğiz arkadaşlar. 5 tane oluncaya kadar bunu yapacağız. Bu yuvamızın içerisine çiçeğimiz 5 tane yapraktan oluşan bir sinek kanadından oluşan bir çiçek olacak arkadaşlar. Ben bunları tamamlayayım arkadaşlar ve bir de pırpırlarımızı yapalım. Sinek kanatlarımızın diyorum, bademlerimizin üstündeki. Onları da size göstereyim. Arkadaşlar çiçeğimi bitirdim. Şimdi bakın şu bademlerimizin üzerindeki sık iğneleri gösteriyorum size. Şöyle ipimi hemen bağlıyorum. Yine ipimin üzerine arkadaşlar şöyle çift tel doluyorum. 1, 2, üçer tane dolamanız yeterli. Bakın böyle sık iğnemi yaptım. Eğer arkadaşlar ipimi koparmayacaksınız, burada rengarenk yaptığım için kopartabilirsiniz, koparmayabilirsiniz. Mesela bunu atlayarak diğerine geçip hemen şöyle yapıp bağlayabilirsiniz. Aynı rengi iplerini daha sonradan kopartabilirsiniz. Böyle bir püf noktası da var bunları yaparken. Bunu da kullanın mutlaka. Sizin için çok daha kolay olur. Bu tür yaptığınız oyalarda her seferinde ipi kesmezsiniz. Örneğimizin şunu da ben tamamlayayım. Son halini sizlere göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben örneğimi tamamladım. Bakın bittiği zaman böyle çıtı pıtı çok güzel bir model oluyor hanımlar. Eğer kolay çabucak bitmesini istediğiniz bir oya arıyorsanız bu oyayı rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Aralığını dediğim gibi arkadaşlar siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz, değiştirebilirsiniz de. Çok kolay, hemen ilerleyen çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beğendiyseniz de beğendi tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.